Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. ayt Matematik Soru Bankası'nın orijinal ayt Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Türevde test 8, yani türevin geometrik yorumu ile ilgili sorular çözeceğiz. Harcamayalım, ziyan etmeyelim vakti, başlayalım. 1. Evet. Yukarıdaki şekilde A noktasından geçen doğru y eksenini eksi 1 ordinat noktada kesmekte ve x ekseni ile 45 derecelik açı yapmaktadır. Dikkat edersen. Fx fonksiyonu bu doğruya A noktasında teğet olduğuna göre m değeri nedir? Şimdi teğet dediği zaman teğetin eğiminden yola çıkalım. Güzel. Fx fonksiyonuna A noktasına çizilen teğetin eğimi nasıl bulunur? X ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı değil midir? Evet. Yani 1. Bunun eğimi 1. Şöyle biraz kalem fena kalın. Bunun eğimi ne olacak arkadaşlar? Bunun eğimine biz diye 1 diyebiliyoruz. Eğimi 1 diye yazalım. Doğru, teğetin eğimi 1 çıktı. Çünkü x ekseninde yaptığı açının tanjantı da tanjant 45 1. Şimdi bu doğrunun x ekseninde yaptığı açının eğimini bir de nasıl bulabiliriz? Şöyle yapalım. Türevini bulabiliriz ama şu yorumu yapabilmem lazım. Bu teğet fx fonksiyonuna hangi x değerinden çizilen açıdır? Onu bilmem lazım. Şimdi ters açılardan şurada 45 değil mi? 90, 45, 45. Şurada 1 ise burada 1 değil mi? Evet. Ne güzel. Eğim 1 ise şuraya dikkat et bak. Şu uzunluğu A dersem şurada 45 oluyor. Şurada A olmuyor mu? A noktası ne oluyor? X'e A artı 1, Y'si A olan nokta. Peki bu fx'in A artı 1 noktasından çizilen teğet eğimi değil midir? Evet. Hemen fx'i türevini alarak bulurum. Fx aşağıda şu an sarıyla tarıyor olduğum bölge. Alıyoruz 2x eksi 3. Hangi noktadaki eğimi? A artı 1 noktasındaki eğimi. X gördüğüm her yere A artı 1 yazalım. Bu neymiş eğimi? 1. Evet, eğimi. 2a artı 2 eksi 3 eşittir 1'den. Eksi 1 arası 2a 2'den a1. A1 mi? Yani 2'ye 1 noktası. Şöyle temizce de yazalım. A1 ise 2'ye 1 noktası. Peki m değeri nedir? M değerini bulmak da kolay. Çünkü bu 2'ye 1 noktası fx fonksiyonunun bunun üstündeyse sağlar. X yerine bunu, y yerine bunu yazalım. Y yerine 1, x yerine de 2 yazarsak 2'nin karesi 4. Eksi 3 kere 2 6 artı m. Eksi 2'dir. Karşıya artı 2 olarak geçer. M'nin değeri buradan 3 çıkar. Ezberleyip yorumlayacağız. Bir denizli. 2. Y falan fişmekan parabolüne teğet olan bir doğru. Eksi 2 0 ve 0'a 2 noktalarını geçmektedir. Buna göre K nedir? K nedir? X yerine 0 yazınca parabolü y ekseninde kestiği nokta. Şurayı. Peki. Teğetin parabole değdiği nokta her zaman bize yarayacaktır. Onu şöyle çekelim.
Bir de şu bilgiyi aklında tut. Bir doğrunun üstünde burada da burada da burada da eğim aynıdır. Eğrinin üstünde demiyorum. Eğri de farklıdır ama doğru da aynıdır. Şimdi dikkat et. Buraya 2 ise buraya 2. Yani buraya 45 çıktı. Tanjant 45. Yani bu doğrunun eğimi 1 değil midir? Evet. O zaman şöyle derim. Şuraya ben A dersem. Şuraya A artı 2 ise şurada A artı 2 olmayacak mı? Öyle değil mi? Evet. Çok güzel. O zaman bu nokta ne oldu? X'i A, Y'si A artı 2 olan doğru değil mi? Evet. Yani X'i A olan noktadan geçen teğetin eğimi. Yani ne demektir? F türev A. Bu da teğetin eğiminde zaten 1 bulmuştuk. Şimdi F türevini alalım F fonksiyonunun. F türev x 2x eksi 3. A yazalım. 2a eksi 3. Bu 1'e eşit. A buradan 2. Yani bu nokta neymiş? 2'ye 4 noktası. Bu nokta parabolün üstünden geçiyorsa sağlar. X yerine bunu, Y yerine bunu yazarım. Y yerine 4 yazdım. X yerine de 2 yazarım. 2'nin karesi 4. Eksi 3 kere 2 6 artı K. Cırt cırt. Bunu da karşıya yolladım mı? K'nın değeri 6 olarak karşımıza çıkıyor. 2 Bursa. 3'e gelelim arkadaşlar. Şurayı da temizleyelim. Sorumuza girişelim hemen. Bana diyor ki fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiği olan parabole. Tamam. Eksi 3'e 0 noktasından çizilen teğetin denklemi falan fiş mekan olduğuna göre c kaçtır? Belki kullanabiliriz diye şurayı da bir temizleyelim hafiften. Güzel. Şimdi ilk şu yorumu yapalım. C nedir? Fx parabolde x yerine 0 yazdığımı çıkar sonuç ekseni kestiği nokta. Ezber gitmeyelim. Şöyle gidelim. Bu parabolün denklemini nasıl oluştururum? Geçtiği iki nokta biliniyor. Baş katsayısı a zaten. A çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 3 yazabilir miyim? Yazarım. Peki. O yorumu yapabildim. Şimdi 3 noktasından çizilen teğetin eğimi nedir? F türev 3. O teğetin eğimi de bellidir. Bak buradan bulurum. Neden? Y eşittir mx artı n formatında yeni katsayısı 1 iken x'in katsayısı benim eğimimi veriyor. O zaman bu teğetin eğimi ne olacak? X'in katsayısı eşit olan f türev 1. Şimdi o zaman türevini alalım y'nin. F diyelim, yx diyelim, fark etmeyecek. Katsayı kalır. Birincinin türevi şöyle yap ama. Dikkat et. Şurada ayrı bir çarpım var. Onun türevini alıyorum. Baş katsayıyı sabit sayı olduğu için değiştirmeyeceğim. Birincinin türevi. Şöyle alayım arkadaşlar onu da. Baş katsayı yazdık. Şöyle düşün. Şöyle bir çarpım alıyorum. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci diyor. Düzenleyeyim. Y türevi x diyelim. Yani fark etmeyecek. Değişkenimiz x olduğu için öyle de yazabilirim. Eşittir. A çarpı içeride ne kaldı?
2x eksi 4. Şimdi y'nin türevinde 3 yazdığımız sonuç 4 olacak. Y türevi 3. A çarpı 2 kere 3 6 4 çıkar 2. Bu 4'müş. Eğimden kaynaklanıyor. A'yı biz buradan ne bulduk? A2 olarak çıktı. Şimdi A2 olarak çıktıysa gerisi kolay. Neden? Şurada 2 yazarım. Benim y parabolüme çıktı 2 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 3. C'yi soruyor. O x eksenini kesti, y eksenini kestiği nokta. 0'a C noktası. Yani 0 yazınca çıkıyor. Y 0 yazalım. X yerine 0 yazalım. Y'sine çıkacak. C çıkmak zorunda zaten y'si de. 0 yazarsak 2 çarpı eksi 1 çarpı eksi 3. Eksi eksi artı yapar. 3 kere 2'den C değerini 6 olarak buluruz arkadaşlar. 3 Denizli. 4. Bana diyor ki y eğrisinin x eksenine bir noktasında teğet olması için m değeri aşağıdakilerden hangisi olması? Bir eğri var diyelim. Dikkat et. Bir noktasından Cenab-ı Rabbül Alemin maskara. Bir noktasında x eksenine teğetse. Tam x ekseni. Evet, çizelim x ekseni. Teğetse bir noktasında. Bir noktasında çizilen teğet eğimi değil midir? Bir noktasında çizilen teğet eğimi şu doğrunun eğimidir. X ekseni nedir arkadaşlar? X ekseninin eğimi nedir? Sıfırdır. X neden? X ekseni kendisi yine bir açı yapmıyor ki sıfır. Tanjant sıfır da sıfırdır. Buradan çıkıyor bu mantık. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Birinci türevini alalım y'nin. 6x kare eksi 2nx yanılma. X'e göre türev alıyorsun. 3m türevi sıfırdır. Eksi 2'de 0. 1 yazalım. 6x'in eksi 2'de 0. N buradan ne çıktı arkadaşlar? 3. N 3 de bir de şu yorumu yapmam gerekecek. X eksenin üstündeydi ya bu nokta. Y'si ne olacak? 0. N 3. Bir de 1'e 0 noktası ne olması lazımdı? Sonradan yazabiliriz. 1'e 0 noktası bu yerin üstünde olacağı için sağlam. X yerine 1 yaz, Y'si 0 çıkacak. 1 yazalım. 2'nin eksi n artı 3 m eksi 2. N'yi ne bulmuştum? 3. Getirir yerine yazarım. İşte bir daha uğraşmanın anlamı yok. 3 tamam. Şimdi artı eksi 2 bunu birbirine götürdüm. Bunu karşıya attım 3 diye. 3 eşittir 3m'den m'nin de 1 çıktı ortada. O zaman ne diyoruz? Dördüncü sorumuzun cevabı Adana. Ne diyor? Eğrisinin x1 noktasındaki teğetinin denklemi bu ise buna göre ama bir tane eğri çiz. Buna da bir tane teğet çiz.
Bu teğetin denklemi neymiş? Y eşittir 3x eksi 5. Teğet noktası şurası. X'i 1. Y'si nasıl bulurum baba? Kolay. Bu nokta bu doğrunun üstündeyse sağlar. X yerine 1 yazdım mı y'yi verecek. 3 kere 1 3. 5 çıkar eksi 2. Peki. Bu doğrunun eğimini de biliyorum. 3. Bu ne demektir biliyor musun? X eşittir 1 noktalı fx fonksiyonunda x eşittir 1 noktasından çizilen teğetin eğimi 3'tür. Yani f türev 1 3'tür. Peki f türevini alalım şurada hemen. F türev x. 3x kare eksi 4x artı a. 1 yazdım 3 çıkacak. 1 yazalım. 3 eksi 4 artı 3 eksi 4 artı a eşittir 3'müş. Hata yapmadım inşallah. Tamam. Bunlar gider. A4 çıktı mı? 4 çıktı. A4 şurada yazalım hemen. Üstünde karala, çok sıkıntı yok. Bir de şunu B'yi istiyor benden. Ben biliyorum ki şu 1'e eksi 2 noktası bu eğrinin üstündeyse sağlar. X yerine bunu, Y yerine bunu yazın. Y yerine eksi 2 yaz. X yerine 1 yazarsam 1 eksi 2 artı 4. A 4 çıkmıştı, bunu kaçırma. Artı B eksi 2 olur. Şimdi karşılıklı bunlar gider. B burada kalsın. 4, 1 daha 5, 2 çıkar 3. Karşıya atarsam eksi 3 diye gelir. B'yi de eksi 3 bulurum arkadaşlar. Dedim. Y eşittir falan fişmekan eğrisinin x eşittir eksi 2 noktasındaki teğetin denklemi olduğuna göre yine aynı mantık arkadaşlar. Yani başka ekstra bir şey yok burada. Böyle yapalım. Bu eğri hangi noktasından teğet? Şöyle çizelim. X eşittir 2 noktasındaki teğet eksi 2 pardon. Eksi 2 noktasındaki teğet bu denklemi x artı 2. Bu teğet noktası bu doğrunun üstündeyse sağlar. X yerine eksi 2 yaz, y'si 0 çıkıyor. Eğimi nedir? Y'nin katsayısı 1 iken x'in katsayısı eğimdir. Eğim de 1'dir. Bu ne demektir biliyor musun? Eksi 2 noktasından çizilen teğetin eğimi 1'dir. Yani f türev eksi 2 1'dir. Ne hızlı konuştum. Şimdi ilk şuradan başlayalım. Neyse türevini alalım. Öyle de yapabiliriz. İki yoldan da gidilir. Sıkıntı yok. 2ax eksi 3. Türevde x gördüğüm yere eksi 2 yaz, sonuç 1 olacak. Eksi 2 yazarsam eksi 4a eksi 3 eşittir 1. 4a eksi 4'ten a eksi 1. Peki a eksi 1 mi? Y şurada, y'yi biraz düzenleyelim. A eksi 1 ise eksi x kare eksi 3x artı b. E eksi 2 0 noktası bu eğrinin üstünde ise sağlar. Y yerine 0 yazdım. X yerine de eksi 2 yazarsam eksi 2'nin karesi 4. Önünde eksi var. Eksi 4. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarptım. Tamam. Eksi 2 pardon. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarptım. Artı 6 eşittir B. Artı pardon. Artı. Bunların toplamı 2'dir. Karşıya geçti. B eksi 2 oldu. Tamam. Bana neyi soruyor? A çarpı B. Eksi 1 ile eksi 2'nin çarpımı 2'yi oluşturur. Ceyhan.
Şimdi burada ufak bir ifade düşüklüğü olduğunu görüyorum ama çok da güzel soru yani. Fx ve hx fonksiyonları veriliyor. Bu fonksiyonların grafiklerinde aynı absisli noktaların teğetlerinin birbirine paralel olması için AB nedir? Şimdi şöyle söyleyeyim. Nasıl diyelim? Aynı absisli noktalar. Sallıyorum rastgele. 1 absisli, 2 absisli, 3 absisli noktalarda teğetleri paralelse, yani bak dikkat et. Şuraya dikkat et. Buna bütün her yerde aynı absisli noktalarda teğetler paralelmiş. O zaman bunların her yerde birinci türevleri birbirine eşit değil mi? Evet. Birinci türevleri birbirine eşit olur. Şunu alalım buraya. Birinci türevini alalım. 2ax eksi 4. Tamam mı? Bunu da al. 2x eksi 2b. Her yerde birinci türevleri eşit o zaman. Çünkü aynı noktaların, şunu şöyle deseydi daha iyi olurdu. Aynı absisli noktaların tamamında deseydi daha iyi de. 2x eksi 2b. Polinom eşitliğinden x'lerin katsayıları eşit olmalı. Burada x'in katsayısı 2a. Burada 2. Bunlar birbirine eşit. 2a 2 ise a1. Sabitler de birbirine eşit olacak. Yani x'e bağlı olmayanlar. Eksi 4'e eksi 2b. Eksi 4'e eksi 2b. İki tarafı da eksi 2'ye böl. B2. Yani B2. Olması gereken AB ikilisi A1 B2. Yani ne diyoruz? Peki. Eğrilerinin 2A 2 6 noktasında ortak bir teğetleri varsa ne nedir? Şimdi bak bir eğri var böyle. Bir de parabol var şöyle olsun. Tamam mı? Bir ortak teğetleri var buradan geçen. Tamam mı? Hangi nokta? 2'ye 6 noktası. O zaman bu teğet, bunun da teğeti, bunun da teğetidir. İkisinde de çizilen teğetlerin eğimleri birbirine eşit olacak. Tamam mı? Mesela y'nin türevi burada y1'in türevi diyelim. 3x kare eksi 1. Bunun türevi nedir? 2x artı a. İkisine de iki noktasından çizilen teğetin eğimi aynı olacak. İki noktasından çizilen teğetin eğimi burada nedir? 4 artı a. Burada nedir? 2 yazacağım. 2'nin karesi 4. 3'üne çarpı 12 1 çıkar 11. A buradan ne çıkar? 7. A 7 mi? 7 yerine yaz. B'yi soruyor mu? Bu 2 6 noktası. Bunun da bunun da üstünden geçmiyor mu? İkisini de sağlayacak o zaman. X yerine 2y yerine 6'ya sağlayacak. Y yerine 6 yaz. X yerine 2, 2'nin karesi 4. 2 kere 7 14 artı B. B ne çıkar? Bu 18'dir. Eksi 18 diye çıkar. B'nin değeri buradan eksi 12 olarak bulunur arkadaşlar. 8 Ceyhan.
Basit bir soru. Diğer sorulara göre bayağı basit hatta. Fx fonksiyonunun x eşittir 1 apsisi noktasındaki teğet eğimi, yani sorduğu bana özetle f türev 1'i soruyor. Türevini alalım. F türev 2x eksi 3 çarpı içeride tek terim değil birden fazla varsa ne diyorduk? Katsayısı 1 değilse daha doğrusu için türevi 2. İçin türevi unutmuyoruz. 2x eksi 2. F türev 1 içerisinde 1 olması için x yerine 2 yazacağım. X gördüğüm her yere 2 yazayım. F türev 1 çarpı 2. 2 kere 2 4, 2 çıkar 2. Tamam mı? O zaman buradan f türev 1 işlem hatası yapmadıysak istenen 1 olarak bulundu. 9 adam. Güzel. Sayılarını tahmin etmiyorum benim sorumlu. Peki. F ve G türevlenebilir iki fonksiyon A ve B gerçel sayılar verilmiş. Tamam olarak veriliyor. İyi veriliyor. Peki o da güzel. X eşittir 1 apsis, x eşittir 1 noktasında fx eğrisine teğet olan doğrunun y ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı alfa önemli. Fx'in gx'in ise x eksenine yaptığı pozitif yönde yaptığı açı beta'dır. Alfa 90'dan küçük, beta büyük olduğuna göre hangisi her zaman doğrudur arkadaşlar? Şöyle yapalım. Şöyle şuraları temizlemeye çalışıyorum. Çalışma alanımız kalsın. Şimdi o zaman şöyle düşünürüm. Fx'in x eksenine yaptığı açı dar açıysa ne oluyordu? Hep söylemiştim. X eksenine yaptığı açı, teğetinin yaptığı açı darsa pozitif, sağa yatıksa pozitif, sola yatıksa negatif. O zaman bu geniş açı negatif, bu pozitif. Peki teğet eğimi neydi? Bu birinci türevdi. Bu da G birinci, Y'de birinci türev. O zaman bunun F'te birinci türevi yani 2b eksi 3a birinci türevi dar açı olduğu için sıfırdan büyük. O zaman G'nin birinci türevi de 6c artı 4b, bu da geniş açı olduğu için sıfırdan küçük. Burada A ile B arasında bir yok etme metoduna gidebilirim. Mesela ne bileyim şıklardan gidebiliriz. A, B, C, AC burada yanlış kalmış mesela. B'yi yok edelim. Şurayı eksi 2 ile genişlet. Negatif sayıyla çarptığı zaman eşitsizlik yön değiştirecek. Dikkat et. Eksi 4b artı 6a büyüktür 0 küçüktür 0'a döndü. Eşitsizlik yönünü aynı yere çevirdiğim zaman, çünkü farklı yönlerde toplama yapamam. İkisi de küçüktür 0 olduğu için toplama yapabilirim. Ve bunlar birbirini götürdü. 6a artı 6c küçüktür 0. İki tarafı da 6'ya böl. A artı c küçüktür 0. Hangisi her zaman doğrudur diye şıklarda direkt görünüyor zaten. Evet.
Şöyle yapalım. Bakalım sorunun hepsi görünecek mi? Bana diyor ki 11. soruda. Ekstra zor bir tarafı yok arkadaşlar. Müsaadenizle bir saniyede hemen şuranın bir temizliğini yapayım. Çünkü bana lazım olacak gibi geliyor. O zaman diyoruz ki hemen seni sorunun yanına alalım. Yukarıdaki şekilde D doğrusu y eksenini 0'a eksi 2 noktasında kesmektedir ve fx fonksiyonunun grafiğine a 3'e 5 noktasında teğettir. Peki gx ile x ne? Fx'in çarpımına eşitmiş. Buna göre g türev 3 nedir? İlk önce şurada sağlam bir bulalım. Gx buysa g birinci g türev x nasıl bulunur? Birincinin türevi yani 1 çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi. Şimdi son bir düzenleme yapalım. G türev x şu demektir. G türev x fx artı f türev x ne? X'in çarpımı. G türev 3'ü aradığım için her yere 3 yazabilirim. Bunda bir sıkıntım yok. G türev 3 eşittir f3 artı f türev 3 çarpı 3. Benim aradığım bunlar. Şimdi bu ne demek? Bunları yorumlayacağım. F3x fx eğrisinin 3 yazdığımda çıkan sonucudur. O 5 zaten direkt görünüyor. F türev 3 f fonksiyonu 3 noktasına çizilen teğetin eğimi. Bu teğetin eğimi. Şimdi şurada 5 ise şuranın 5 olduğunu biliyorum. Şimdi şura 2 değil mi? Evet. Dikkat et. Şuraya a dersem şura ne olur? 3 eksi a öyle değil mi? Evet. Tamam 3. Şurada kelebek benzerliğini görün baba. Burada kelebek benzerliği. Bak. 2'nin 5'e oranı. Yazın yanında. 2'nin 5'e oranı A'nın 3 eksi A oranına eşittir. A'nın 3 eksi A oranına eşittir. İçler dışlardan 6 eksi 2A eşittir 5A. 7 6'dan umarım bir hata yapmadık arkadaşlar. A 3 eksi A 2 5. A'nın 3 eksi A oranı 6 eksi 2A 5A 7 6 ise A eşittir 6 bölü 7'dir. Şimdi şurayı bir hesaplayayım. 3 eksi A'yı 3 eksi 6 bölü 7. 3 kere 7 21. 6'yı çıkar. 15 bölü 7. Şu uzunluk 15 bölü 7 çıktı. Neden bunu hesapladım? Teğetin eğimini bilmem lazım. 3 noktasından çizilen teğetin eğimi şuradaki tanjantta bulunur. Şuraya alfa dersek buna. Tanjant alfa. Bu ne demektir? F türev 3'ü bulduracak bana. 3 noktasından çizilen teğetin eğimi. Karşısı 5, komşusu da 15 bölü 7. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Sadeleştir 3. O zaman f türev 3 ne çıktı burada son sadeleştirmeden sonra? Böyle yazalım f türev 3'ün değerini. 7 bölü 3 oldu arkadaşlar. Tamam mı? Bu 7 bölü 3. Artı nokta. 3 ile de çarpıyorduk. Bunu da unutma. Bunlar zaten neye eşitti? Sadeleştirmemizi yapacağız. Bu zaten aradığım g türev 3'e eşitti. Bunda ne buluyorum? 5 artı 7. Yani bunun değerinin 12 olduğu görülüyor arkadaşlar.
Sorularımız bitti mi acaba? O sorularımız bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.